Kızarmış biber dolması yapalım mı? Hazır dolmalık biberler de çıkmışken bence hemen yapalım. O zaman dolmalık biberlerimizi ayıklamakla başlayalım işe. Biberlerimizi ayıklayıp yıkadıktan sonra iç malzemesini yapmaya başlayalım. Tavamıza koyduğumuz kıymamız suyunu salıp çektikten sonra üstüne soğanlarımızı koyalım. Sıvı yağımızı da koyduktan sonra üstüne baharatlarımızı koyalım. Baharat olarak bolcana kırmızı toz biber, karabiber ve tuz koydum. Ardından yıkadığım pilavlık bulgurumu koydum. Biraz da su koyduktan sonra dolmalık biberimin iç harcı kısık ateşte pişsin. İç harcımızın altını kapattıktan sonra üstüne de kıyılmış maydanoz koyalım. Şimdi gelelim dolmalık biberlerimize. Dolmalık biberlerimizin altını delelim. Ve çok lezzetli iç harcımızla dolmalık biberlerimizi buluşturmaya geldi sıra. Bence bu tarifi kaydetmeden geçmeyin. Borcamımıza dizdiğimiz biberlerimizin üstünde yağlıyoruz ve fırına göndermeye hazır. Fırına gönderdiğimiz biberlerimizin her tarafının pişmesi için çıkartıp çeviriyoruz ve tekrar fırına gönderiyoruz. Tarifin bütün detaylarını açıklamaya bırakıyorum. Videomu görürseniz beğenmeyi, kaydetmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.